Merhaba değerli ruh dostlarım, Zamansız Tarot'a hoş geldiniz. Aklımdaki kişi benimle ilgili neler düşünüyor diye kartlarımıza danışacağız. Açılımımız zamansız bir zamana niyetlidir. Bu video ne zaman karşınıza çıkarsa o anın enerjisiyle uyumlanıp almanız gereken mesajı size iletmesine niyet ediyorum. Kolektifime, kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarıyla beni yalnız bırakmayan herkes dahildir. Aklımdaki kişi benimle ilgili neler düşünüyor? Öncelikle niyetinizi alın, aklınızdaki kişinin ismine, kendine odaklanın ve açılıma başlayalım. Neler düşünüyor? Anın enerjilerinde neler düşünüyor? Şimdi ilişkiyle ilgili, sizinle ilgili aklınızdaki kişinin düşüncesinde öncelikle bir yenilmişlik duygusu var. Yenilmişlik duygusu, yıpranmışlık duygusu, çaresizlik duygusu, tükenmişlik duygusu, bütün bunlar aklınızdaki kişinin şu an düşüncelerinde var. Yalnız bu düşüncelerle birlikte, bu yenilmişlik, tükenmişlik hissiyle birlikte kişide derin de bir sessizlik var. Yani belki ayrıldınız, belki taraflardan biri ilişkiyi sonlandırma kararı aldı veya ilişkinin gerçekten bittiğini düşünüyor ve bu bitişten sonra gelen anın enerjilerinde bir sessizlik var. İletişim kurma isteği çok yüksek, hızlı haberleşmeler, hızlı konuşmalar yapma isteği çok yüksek ve bunları yapmadan önce, bu konuşmaları yapmadan önce içine kapanık bir şekilde uzun uzadıya kendini izole ederek, belki dinlenerek, o tükenmişlikten çıkma eğilimiyle karar vermeye çalışıyor aklınızdaki kişi. Devam edelim. Bakın, size karşı çok yoğun bir tutkusu var. Şimdi burada değnek kraliçesiyle aslında size baktığında bu kişi hem çekici, hem tutkulu, hem bir... Şimdi tabii kadın ve erkek için senaryolar farklı. Ben kadın olarak anlatıyorum ama erkek olan dinleyicilerim de kendi senaryolarına göre, kendi cinsiyetlerine göre alsınlar. Şimdi burada çekici derken erkek de çekici olabilir. Güzel buluyor derken sizi çok karizmatik ve yakışıklı buluyor olabilir aklınızdaki kişi. Size baktığında bir anne figürü görüyor olabilir veya bir baba figürü görüyor olabilir karşınızdaki kişi. Ancak her durumda cazibenin çok yüksek olduğu, cazibeniz tarafından etkilenen tutkulu bir partner var karşınızda. Koç, Aslan, Yay burcundan olması muhtemel, olmak zorunda değil. Ancak Koç, Aslan, Yay burcundan olması muhtemel ve bu ilişkide ilişkiye yön veren taraf, koruyucu olan taraf ilişki için kadın olan kişi diyebiliriz.
Kılıç Prensi ile Değnek Beşlisi. Şimdi bir çatışma durumu söz konusu ilişkide. Bazı anlaşmazlıkların olduğu, bazı keskin kararların alındığı, belki zaman zaman ego, belki zaman zaman bu ego kaynaklı mücadelelerin olduğunu söyleyebiliriz. Ama karşınızdaki kişinin bu ilişkide yine iletişim kurma eğiliminde olduğu, ancak bu iletişimi kurarken belki de sert sözler sarf etmek istediğini şu an anın enerjilerinde görebiliriz. Yani aslında şurada bir bitiş vardı. Kılıç Prensi ile bu bitişi ani bir şekilde kabul edebilir veya ani bir şekilde başlatabilir gibi görünüyor ama çok hızlı gelişime, iletişime açık bir kişi olarak görünüyor şu an anın enerjilerinde. Devam edelim. Hatta öncesinde destek kartlarımızı almadan önce bir tane manifest kartı seçelim ve ilişkimizin yöntemiyle ilgili bir manifest oluşturalım kendimize. Duygusal hayatımı değiştirme gücüne sahibim. Düşüncemizde, düşüncesinde aslında bu var. Duygusal hayatımı değiştirme gücüne sahibim. Olumsuzlukların olumluya döndüğü veya kırılmışlık duygularının devamının geleceği yine sizin elinizde gibi görünüyor. Eğer yorumlara 555 yazarsanız bu enerjiyi aktive edelim ve aklınızdaki kişinin olumsuz duygularını, olumsuz düşüncelerini olumluya çevirmeyi manifestleyelim ve enerjiyi serbest bırakalım. Şimdi diğer destemizden destek alalım. Kılıç Beşlisi. Asılan adam. Bakın yoğun bir iletişim kurma isteği var ama sessiz. Bitti gitti artık olmaz diyor ama bir tamamlanma, bir bütünleşme de yaşamak istiyor aklınızdaki kişi. Durdum, düşüneceğim, karar vermeden önce bir inzivaya çekileceğim diyor kendi içerisinde. Ama Yine kılıç beşlisiyle bir gurur, bir kırılganlık, belki o iletişim sorunları, şuradaki o iletişim sorunlarını da yansıtan bir durum yaşıyor olabilir. Yani bir güven kaybı var. Yani taraflardan biri haklı bu ilişkide ama haklı olması onu mutlu etmiyor. Bu anlaşmazlıkta, bu bitişte, bu sonda veya o ilişkinin içerisindeki o çatışma halinde taraflardan birisi haklı, haklılığının gayet de farkında. Ama bu haklılık onu mutlu etmiyor. Bu çatışmaların sebebi, ya ne kadar içine kapanmış bir kişi var, ne kadar sessiz, ne kadar düşünmeye ihtiyaç duyan. Devam et bakın. Şurada değnek kraliçesi, burada da kralı. Ruh eşi bu insan. Ruh eşi olarak sizi görüyor. Yani bu aranızdaki bağı çok anlamlandıramasa da sizin onu tamamladığınıza inanıyor. Bu kişi hızlı iletişimler kurmak istiyor, hızlı şekilde konuşmak istiyor, mesajlaşmak istiyor. Bazen sizi arayıp sadece öfkesini kusmak istiyor bile olabilir. Yani kabul etmediği şeyler bu bitişle ilgili özellikle. Şimdi burada muhtemelen bitmiş bir ilişki var. Ve bu bitişin ardından aklınızdaki kişinin sessiz kalışı var. Bu sessizliğe rağmen böyle zaman zaman sizi arayıp ani bir şekilde iletişim başlatıp sert bir şekilde sizinle konuşup belki de içini dökmek istiyor bile olabilir. Yani tutkuları var, arzuları var ve bunlar çok yoğun, çok yoğun bir şekilde de hissediyor. Bunu size söylemiyor ama. Bu size yansıma konusuna gelince burada bir sessizlik hakim oluyor. Şimdi Asa Şövalyesi ile karşımızdaki kişi yine o çatışma ve mücadelelerden çıkıp, o anlaşmazlıklardan, o egodan çıkıp aslında ilişkiyi böyle tutkulu ve ateşli hale getirmek istiyor. Yani burada sabırsız, belki tam düşünmeden hareket etme enerjisinde bir kişi var. Yani geçici enerjilerde de olabilir. O tam olarak ne istediğini bilemeyen, ne yapacağını bilemeyen hallerde bir anlık kararla iletişim başlatmak istiyor olabilir bu kişi. Ve yine söylüyorum, aklınızdaki kişinin Koç, Aslan, Yay burcundan olması muhtemel. Tabii olmak zorunda değil, tekrar söylüyorum ama olması muhtemel. Ağırlıklı enerji Koç, Aslan, Yay burcunu işaret ediyor. Bu burçlardansa eğer gelgitleri olan ilişkiyle ilgili bazı durumları kabul edemeyen bir durumda. Peki sonuç kartlarımıza da bakalım. Neler düşünüyor? Genel anlamda baktık. Sonuç itibariyle de bakalım bizimle ilgili neler düşünüyor. Arkadaşlar videolarımı beğenip daha geniş kitlelere ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Kanalımın büyümesine katkı sağlayabilirsiniz. Videomu beğenen, yorum yapan, kanalıma abone olan herkese bu enerjinin katlanarak geri dönmesine niyet ediyorum ve açılımımıza bu şekilde devam edelim. Oh, tutku dolu başlangıçlar.
Bağımlılıktan da kaynaklanıyor olabilir, takıntıdan da kaynaklanıyor olabilir, saplantıdan da kaynaklanıyor olabilir. Ama şu an toksik enerjiler hakim ve karşınızda Koç burcu olması çok yüksek ihtimalle bir, zaten Koç burçları da böyle çok duygularını belli etmezler ya, seviyorlardır ama sevdiklerini onu söylemezler. Onlar davranışlarıyla, hareketleriyle belli ederler. Karşınızda böyle bir kişi var. Ben tahtımda otururum, seviyorum ama bir şey yapmam. Bir an bir öfkeleniyor, kalkıp gidesim geliyor, bir konuşasım geliyor. Bazen sevdiğimi söyleyesim geliyor. İşte iyi haberler, iyi mesajlaşmalar yapmak istiyorum diyor. Bazen diyor ki dur diyor, ben bir arayayım diyor. Ben diyor ona bir ağzıma geleni söyleyeyim diyor, içimi boşaltayım, rahatlayayım diyor. Daha sonrasında tekrar diyor ki ya hayır, aslında ben tutkularımı ona yansıtmalıyım diyor. Hani böyle de karışık enerjileri var aklınızdaki kişinin. Arkadaşlar benim bir oğlum var. Shiva. O etrafımda sürekli bir şeylerle uğraşıyor, ses yapıyor. O sesten dolayı da özür diliyorum. Bakın yine bir başlatma veya bir bitirme. Ama mantıksal olarak karar verme eğilimi var. Ya oturuyor yerinde ama uyuyamıyor da, anlatabiliyor muyum? Siz onu oturuyor olarak görüyorsunuz. Size göre bu kişi oturuyor. Size göre bu kişi üzgün değil, mutsuz değil, kendi hayatında, kendi konfor alanında memnun veya işte şeytan kartıyla duygularını belli etmiyor ama işte size yansıttığı duygular tamamen toksik. Siz bu kişiyi böyle görüyor olabilirsiniz ama değil. Bu kişi yerlerde, bu kişi üzgün, bu kişi geceleri uyuyamıyor. Özellikle gece yattığı zaman sürekli aklında sizinle ilgili düşünceler var ve bu düşünceler başlatmakla ilgili, bitirmekle ilgili, tutkularıyla ilgili, sevgisiyle ilgili, işte sizin değerinizle ilgili tamamı böyle ama karma karışık şeyler. Baş ağrısı bile çekiyor olabilir bu aklınızdaki kişi. Ama baktığımızda büyük ihtimalle bir bitişten sonra gelen bir sessizlik, size karşı olumsuz düşünceler yok. Ancak egosu incinmiş bir kişilik görüyorum burada. Ego çatışmaları görüyorum. Kendi içerisinde, kendi zihninde durup dinlenmeye, belki de bu egosuna zarar veren durumları kabul etmeye çalışan bir kişi var. Zaten şurada da demişti ya, duygusal hayatımı değiştirme gücüne sahibim diye. Bu duygu durumunu yakın zamanda değiştirebileceğini düşünüyorum aklınızdaki kişinin. Kılıç ve değnek kartlarıyla hızlı gelişmeler, hani hiç beklemediğiniz anda, hiç beklemediğiniz şekilde mesajlaşmalar yaşanabilir. Bunların düşüncesi bu kişinin aklında gelip gidiyor gibi görünüyor. Evet, açılım bu şekildeydi. Eğer uyumlandıysanız yorumlarda bizlerle paylaşabilir, güzel enerjilerinizi bizlere de aktarabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.